Benim üstümde.
Ay al benden de o kadar Mürvet. Biz sözde evde iki kişiyiz ama sabahtan akşama kadar ne iş bitiyor ne de doğru düzgün uyku var. Bütün gün Yeşim Hanım'ın peşinde koştuğum yetmiyormuş gibi akşamları da bebeğin başında nöbet tutuyorum. İnanmazsın bazen bebek kucağımda böyle pışpışlarken bir taraftan yemek yapıyorum, toz alıyorum.
Ne bileyim en azından bakıcı bulana kadar Şermin falan ilgilense.
Şermin bebek bakmaktan hiç anlamıyor ki Toprak. Hem ben güvenip de onun eline veremem çocuğumu. Bir tek Çınar'la sana işte biliyorsun anneme bile veremedim ki.
Ay kız sahi bu Yeşim o şeyi bakıcıyı neden kovdu?
Aman hiç sorma Mürvet. En azından kız bana yardımcı oluyordu.
E kızın nesi battı Yeşim Hanım'a?
Hırsızlık yapmış.
Aa!
Yeşim Hanım da yakaladı bunu işte.
Ay deme kız. E o zaman iyi olmuş. Ay böylesinden Allah korusun. E maazallah senin de başın yanardı.
Ya orası öyle tabii Mürvet de. Benim aklım bu işi bir türlü almıyor. Yani kız hiç hırsızlık yapacak birine benzemiyor. İnsan çaldığı şeyi neden çantasına koyar? Yani yakalanacağım diye korkar. Bunu yapmaz. Gider başka bir yere saklar. Ne bileyim bir şey yapar. Ayrıca ben bu kızla bütün gün birlikteydim. Yeşim Hanım'ın odasına girmiş olsa en başta ben görürüm. Hem de zaten kız hiç öyle birine benzemiyordu ki.
Ay sen böyle söyleyince benim de içim bulandı. Yani şimdi sen kıza iftira mı attı diyorsun?
Ay yok öyle de diyemem. Yani Yeşim Hanım çok değişti. Annelik pek bir yaradı Mürvet. Yani daha bir insan oldu. Böyle daha bir merhametli. Hayır canım yine deliliği tutuyor zaman zaman. Bir bakıyorsun gülüm gülüm. Sonra bir bakıyorsun ölüm ölüm.
Ay bırak Allah aşkına Şermin ya. Onun insanlığından ne olur? Kaşıkla veriyorsa baya baya kazan kepçesiyle geri alıyordur.
Tabii canım ben de onu diyorum işte. Sanki melek kanadı takmış şeytan.
Hı.
Bir şey söyleyeyim mi? Kızı görsen hırsızlık yapmayacak biri olduğunu sen de hemen anlardın. Nasıl namuslu, nasıl erdemli bir kızdı Mürvet. Üstelik bebeğe çok iyi bakıyordu.
Ay Şermin bu kızı kovmak için tezgah mı kurdu yani?
Ay ne bileyim ben. Hayır neden yalan dolan yapsın ben onu anlamıyorum. Sonuçta patron kendisi zaten. Beğenmedim seni işte kapı der gönderir.
Orası da doğru ya.
Ben vallahi bu işten hiçbir şey anlamadım Mürvet. Benim aklım ermedi. Benim tek bildiğim şey Yeşim Hanım evde bakıcı falan istemiyor.
Akıllı da ondan.
Nasıl yani?
Nasılı var mı Şermin? Bir düşünsene. Bakıcı olmayınca ne oluyor? Çınar Bey'ime sarıyor. Çınar bez bitti. Çınar koş bebek kustu. Uyumadı gel, susmadı yetiş. Koş Çınar koş.
<laughs> Ay ilahi Mürvet.
Ay Ay, yalansa yalan de. Bak günde 50 kere Çınar Bey'imi aramıyorsa ben bu bilekleri keserim. Hayır, sanki bir oğlan doğuran o. Ah ah, zavallı garibim Toprak Hanım da bir şey diyeceğine yardım ediyor. Herkesi kendi gibi biliyor. Hah, Yeşim Hanım da bunu fırsat biliyor. Sonuna kadar kullanıyor bütün bunları.
Çok önemli. Ah Necip Bey, neredesiniz?
Geldim.
Dediğim gibi bu zor günlerimde en büyük destekçim Necip Bey'di. Onun varlığı, birbirimize olan aşkımız bizi ayakta tutuyor. Daha doğrusu beni.
Evet. Teveccühünüz Zümrüt Hanım.
Sağlığınıza. Necip Bey, siz bir şey içmiyor musunuz?
Reyhan, şarap mı içiyorsun sen?
Aa, hakikaten şarapmış yenge. Ben vişne suyu sandım. Ama tadı hiç de fena değil. Evet. Bugünlük bu kadar yeter herhalde içki olarak, değil mi?
Bakıcı olmayınca ne oluyor? Çınar Bey'ime sarıyor.
Çocuğun başında uyuyakalmış, düşünebiliyor musun? Yani ben sesini duyup içeriden koştum geldim, kızın ruhu duymuyor. Ben de attım tabii işten.
Günde 50 kere Çınar Bey'imi aramıyorsa ben bu bilekleri keserim.
Ben az önce şirketi aradım. Birkaç bakıcı adayı gönderecekler. Eğer sen de müsaitsen birlikte seçelim.
Tamam. Geliyorum, hemen geliyorum.
Çınar bez bitti. Çınar koş, bebek kustu. Uyumadı gel, susmadı yetiş. Koş Çınar koş.
Tamam, o zaman sen televizyonu ayarla. Ben de yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Ha, tamam. Ama öncesinde benim Yeşim'e gitmem gerekiyor. Bu yeni bakıcıya alışmışlar mı merak ediyorum açıkçası.
Şimdi uğramasan olmaz mı?
Yeşim aradı beni ve sesi çok gergindi. Ne olup bittiğini gözlerimle görmezsem içim rahat etmez. Hemen geleceğim ama. Söz veriyorum.
Bilmiyorum kızlar, bakarız. Ayarlayabilirsem tabii, tamam mı? Şahane olmuş. Eski günlerden. Aa Çınar.
Yeşim?
Sen bebeğimizi alıp nereye kaçtın böyle?
Uykusu gelmişti.
Kızlar çok teşekkür ederim. Konuşuruz. Desene yine geleneğimiz bozulmadı. Gece uykumuza babişkoyla dalacağız.
Sen hazırsan çıkalım hadi.
Ben de Allah'tan battaniyesini getirmiştim. Bizim battaniyeyi alabilir miyiz? Yani puseti de getirdiğim harika olmuş, yoksa çocuk kucaklarda perişan olacaktı öyle. Çok mersi.
Eve gitmiyor muyuz?
Gidelim mi? Yani bana çok iyi gelmişti burası. Hani çok mutlu olmuştum, keyifli bir ortam ama sen bilirsin. Eğer gitmek istersen gidebiliriz.
Sen nasıl istersen, iyi hissediyorsan kalabiliriz de. Ben oğlum için huzursuz oldum. Yani kalabalık, gürültü falan. Baksana uyuyamıyor da.
Ama baksana Çınar, o da eğer huzursuz olsa hiç böyle çıtını çıkartmadan durabilir mi? Bence gayet keyfi yerinde.
Annesi olan sensin, sen daha iyi bilirsin.
E hadi getir o zaman.
Kalalım mı biraz daha? Hı?
Ay çok hoşsunuz Muzaffer Bey, inanamıyorum size.
O sizin zarafetiniz hanımefendi.
<laughs> Necip Bey, Muzaffer Bey inanılmaz bir insandır gerçekten.
Affedersiniz.
Görüşürüz. Aa.
İyi akşamlar.
Müsaadenizle. İyi akşamlar İkbal Hanım. Nasılsınız?
Size de iyi akşamlar efendim. İyiyiz.
Neyiniz var? Canınız sıkkın gibi.
Yo, ne münasebet. Baksanıza şahane bir toplantıdayız. Ha, bu arada eşinizi çok sıhhatli gördüm. Hani gözlerimi alamadım desem yeridir. Baya baya bir yenilemiş kendini maşallah.
Hepsi numara İkbal Hanım. İnanın ilaçlarla ayakta zor duruyor. Millete gövde gösterisi yapmak için geldi. Hakkında ölecek diye dedikodu yapılıyormuş. Ama görün bakın bunun ceremesini kaç gün yatakta yatarak çekecek. Ben dedim ama nafile.
Madem nazınız sözünüz geçmiyor, bırakın ne hali varsa görsün. Canınızı sıktığınıza değmez. Kendini düşünmeyeni siz düşünseniz ne fayda. Hem nasıl olsa yarın bir gün münasebetiniz bitmeyecek mi onunla?
Aman durun İkbal Hanım. Ben hemen olmaz dedim ya size.
Ben de artık sabrım tükendi dedim. Üstelik söylediğiniz yalanlara da karnım tok. Necip Bey, ya bir an evvel bu işi halledersiniz ya da ben gider Zümrüt Hanım'a her şeyi teker teker anlatırım. Hem de büyük bir zevkle.
Necip Bey, İkbal Hanım canınızı mı sıktı yoksa?
Bir şey yok.
Yok, iyi değilsiniz siz. Ne oluyor?
Bir şey yok sultanım. Biraz memleket ahvalinden bahsettik de ona canım sıkıldı.
İlahi Necip Bey. Ya memleket meselelerini konuşacak başka kişi bulamadınız mı? İkbal Hanım ne anlar memleket meselelerinden? <laughs> Gel gidelim beraber.
Tekrar iyi akşamlar.
Evet.
Hoş geldiniz efendim.
Sen çocuğu odasına götür, uyut bakalım. Çok teşekkür ederim Çınar. Harika bir geceydi. O kadar iyi geldi ki bana. Yani tekrardan bebeğime bakacak enerjiyi buldum kendimde.
Ne güzel. O zaman bundan sonra böyle partilere gideceksin. Hadi şimdi yat, güzelce bir uyu.
Sen de gelsene. Hem şu bakıcı işini de konuşuruz.
Çınar. Anneciğim.
Aa, sen yatmadın mı kızım?
Yok anneciğim, sizi bekledim. Çınar yok mu?
Bilmem, beni Himmet getirdi.
Hala davette demek ki.
Yok kızım, onlar benden evvel çıktı. Yeşim'le oğlanı eve bırakacaktı.